Mixed Game At'tan herkese merhaba beyler. Bugün Mal Volkan ve Kral abimle birlikteyiz. Şimdi beyler, oyuna yeni başladınız. Size yeni başlayanlara şey göstereceğim. Şunu ben yaptım lan, ne güzel olmuş lan dışarıdan bakınca. Neyse. Şimdi beyler, yeni başladınız dediğim gibi. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Elinizde bir taşla başladınız oyuna. Taşım yok benim. Alamam zaten, bu serverda alamam. Burası benim bu arada. Aa, burası benim değil mi lan? Benimmiş. Neyse. Şimdi beyler, taşla başladınız. Önce bir ağacın yanına gidin, tamam mı? Çok da güzel bakın, taş da var, ağaç da var. Buna vurun, tamam mı? Diyelim böyle vurdunuz. Odun geldi değil mi? Bakın odun toplandı. Şimdi bir de gidin taşa vurun. Bakın taş geliyor, gördünüz mü? Taş da geldi. İkisi de kırıldı, bitti. Şimdi hem taşınız var hem de odunuz var. Ne yapacaksınız? Hemen şuradan taba basıp, bakın taba bastık. Şuradan şu sekmeye gelip buradan taş balta ve taş kazma bu. Bir de taş balta. İkisini yaptınız. Bunu şuraya koyalım, bunu da buraya koyalım. Şimdi beyler, bunlar ne işe yarar? Bunlar balta daha çabuk ağaç kırar. Görüyor musunuz? Hem daha fazla şey gelir, ağaç gelir. Bu da daha çabuk şey kırar. Taş kırar. Kazma. Şimdi şöyle bir olay var. Buna baltayla buna vurursanız balta çabuk kırılır. Bunların canları var. Kazmayla da o ağaca vurursanız kazma çabuk kırılır. O yüzden dikkat edin yani. Neye neye vurduğunuza iyi bakın. Hayvan nasıl avlanır onu göstereceğim size şimdi. Mesela birazcık item kastınız. İşte ne bileyim şunlardan topladınız. Nerede o? Şu bitki. Şu bitki mesela kumaş. Kumaş topladınız. Odununuz var, taşınız var. Hemen size bir örnek göstereyim ben. Benim odunum var, taşım var değil mi? Hı, var. Şu sekmeden av yayını yaptınız. Avlanma yayı. Şu sekmeden de birazcık ok yaptınız diyelim. Şu kadar yeter. Şimdi böyle oku koyuyorsunuz şuraya. Sağ tıklıyorsunuz. Oku yerleştiriyor. Şimdi sağ tıkıp basılı tutarsanız oku çeker. Sol tıkla basarsanız oku fırlatır. Şimdi iyi bakın. Ata nişan alıyorsunuz veya farklı bir şey. İnsan da olabilir. Fark etmez bu. Atıyorsunuz. Vurduk atı. Kaçmaya başlayacak. İkinci defa vurduk. At düştü. Şimdi bu düşen at işimize nasıl işimize yarar? Ne yapabiliriz? Niye kayıyor bu falan filan. Bu tür sorulara <laughs> lan dur geri zekalı dur. Lan dur. Koşan at nasıl vurulur?
Heh. Heh, durdu. Şimdi beyler baltanızı alıyorsunuz. Kazma değil balta. Geliyorsunuz üzerine. Böyle vuruyorsunuz. Bakın deri geliyor. Hayvan yağı geliyor. Çiğ tavuk. Tavuk ne alaka da değiştirirler onu. Tavuk göğsü geliyor şu anda. Onu et olarak değiştirecekler. Bu tür malzemeler geliyor. Bu tür malzemeleri zırh yapabilirsiniz. Bunu pişirip yiyebilirsiniz. Bunu da deriyi hayvan yağıyla kumaşı birleştirerek yakıt yapabilirsiniz. Deriden kendinize kıyafet yapabilirsiniz. Ondan sonra daha neler var? Örnek vereyim size. Craft sistemini şöyle bir göz atın. Hani ne yapabilirsiniz, neleri biliyorsunuz. Bilmediğiniz şeyleri de blueprint parçası, yani şu parçayla öğrenebilirsiniz. BP çıkart dediğinizde, bakın BP çıkart dedim, şırınga çıktı, gördünüz mü? Üzerinde şu işaret olan şeyler blueprint'tir. Yani bu okunabilir. Şurada bu eşyayı kullan yazar. Buna basarsınız o eşyayı kullanır. Yani o eşyanın artık yapımını biliyorsunuz demektir. Normalde bilmiyorsunuzdur. O eşyanın yapımını burada öğrenmiş olursunuz. Şimdi siz de bir ev yapacağız. Ev nasıl yapılır bunu göstereyim size. Şimdi odun topladınız. Bayağı bir odunumuz var. Ev yapmak için odun çok gerekiyor. Odun topladınız. Şimdi şuraya giriyorsunuz. Buradan bir kağıt gerekiyor. Kağıt. Kağıtı aldınız. Şu sekmeden de inşa planı gerekiyor ki inşaat yapabilelim.
Emir abi, izliyor musun beni?
İzleyemem ki.
Şimdi beyler, inşaat nasıl yapılır? Öncelikle temelimizi oluşturmamız gerekiyor. Sağ klik tıkladığımızda şu yuvarlak alan çıkar. Sağ klikten temeli seçtik. Temel yapmamız gerekiyor ki üzerine bir şeyler koyabilelim. Şu an iki odalı, iki katlı bir yer yapacağız. Neyse onu takmayız. Veya daha fazla fark etmez. Diyelim temelimizi böyle attık. Böyle bir ev yapacağız. Hatta şurada şöyle olsun da yukarı çıkış olsun. Şimdi sağ klik bastık, gene duvarı seçiyoruz buradan. Bakın bayağı odun istiyor. 50 odun istiyor. Bayağı kasmanız gerekiyor o yüzden. Şöyle duvarları üzerine geldik. Üzerine tuttuğumuz yerden koyabileceğimiz yer belli oluyor. Maviyle. Şöyle yaptık. Şöyle bir olay var. Bir de kapı koymamız gerekiyor eve giriş çıkış sağlayabilmek için. Sağ klik gene. Bakın burada kapı yönü var. Basın buna. Kapı da geldi. Şuradan basamak temeli. Tabi zemininiz düzgünse, benim coğrafi konum olarak düzgün değil. Neyse koyuyorsunuz buraya. Ondan sonra şuradan L şekli merdiven var. Bakın veya fark etmez U şekli de olabilir. Basıyorsunuz. Merdiveni yerleştirdi. İkinci katı çekelim hemen. Şuradan zemini seçiyorsunuz. Zemin ama böyle bir şey oluyor. Neyse üst katın zemini oluyor işte. Gene boş yerlere getirerek oraları dolduruyoruz. Tabii ki böyle bırakmayacağız burayı. Şöyle ikinci katı da tamamlamamız gerekiyor ki insanlar beni rahat vuramasınlar veya görmesinler.
Alt katın aynı şekilde kapı koymadan halini yapıyorsunuz. Ve zemin koyarak gene çatıyı kapatıyorsunuz. İsterseniz kapatmazsınız, size kalmış da. Şimdi evimiz oldu. Bunu nasıl güçlendireceğiz? Böyle çok güçsüz bir ev yani. Direkt patlatılabilir bir ev yani, kırılabilir bir ev. Şimdi taba bastınız. Şuraya geliyorsunuz. Buradan çekici alıyorsunuz beyler. Aldınız. Buraya koyup elinize alıyorsunuz çekici. Şimdi vursanız canı azsa yükselir. Sağ tıklarsanız yapabileceğiniz şeyler belli olur. Mesela sizde ahşaba yükselt olması gerekiyor. Odun gerekiyor. Tıklıyorsunuz. Pat, ahşap oldu. Bak 250 can oldu. Bunun 10 canı var. Pat, 250 can oldu. Bütün eve böyle yapıp ahşaba yükseltip hem güzel görünmesini sağlayabilirsiniz. Hem de daha sağlam bir ev olmasını sağlayabilirsiniz. Şuna dikkat edin. Şu taraf dışarı gelecek, evin dışına. Çünkü bakın bu taraftan vurursanız bir duvara daha çabuk kırarsınız. Ama bu taraftan vurursanız yani şu odunun farkındasınız zaten. Şununla şunun arasının farkındasınız. Bu dışta olması gerekiyor yani. Dış olarak ayarlanmış. Neyse. Bütün evi böyle yaptığınızı varsayıyorum. Ben hepsini yapmayacağım. Odun gerekiyor bana çünkü. Şimdi yaptınız beyler. Daha sağlam oldu fakat bu eve gene girilebilir. Yanından inşaat yapılıp üstüne zıplanıp kırılıp girilebilir bir ev. İnşaat yapılmaması için alet dolabı koymanız gerekiyor. Alet dolabı da şu bölümden aşağı doğru iniyorsunuz. Bakın alet dolabı burada. Yapalım bir tane hemen. İki tane oldu neyse. Alet dolabını aldınız, nasıl koyacaksınız? Boş bir odaya götürüp mavi bir alan şöyle koyup bırakabilirsiniz. E'ye basılı tutun. Yetkilendir yapın. Bakın inşaat serbest yazıyor ama insanlara karşı inşaat izni yok yazıyor. Artık böyle. Şimdi güvenliği de sağladık. Nasıl güçlendireceğinizi de gösterdim size. Başka ne göstereyim? Var mı fikri olan abi? Abi başka bir fikrin var mı?
Ne? Heh.
Ev yapmayı vesaire her şeyi gösterdim. Chest kutu.
Keşke başta serverları da anlatsaydın. Sen modlu bir serverda oynuyorsun.
Ya ben modlu bir server oynuyorum. Modlu server demek yani daha bir basitimsi bir server yani. Mesela şu ağaca vurduğumda bana kaç tane şey geliyor? Örnek vereyim. 120 tane odun geliyor değil mi? Siz vurduğunda 10 tane gelecek. Çünkü siz hard server'a girmişsinizdir.
Taşla vurduğunda 10 tane, normal baltayla vurulduğunda 20 tane. Onları söyle istersen.
Yani şimdi mesela normal elinizde başladığınız taşla vurunca 10 tane gelir. Baltayla alıp vurduğunda 15 tane veya 20 tane gelir. Taş baltayla vurduğunuzda ise yaklaşık olarak 25 tane gelir.
25.
Aynen öyle.
Aynı şekilde taş kazarken de geçerli. Şu an adminler oyunda olduğu için havayı kafasına göre değiştirebiliyorlar.
Corvezo geldi kanka.
Bakayım.
Dünkü var ya Corvezo.
Neyse siktir et. İşte beyler evde böyle yaptık. Konuşamıyorum bazen. Şimdi size daha gelişmiş insanlar için şey göstereyim. Ve benim işim şu anda yani bu. Dinamitle maden makinesi koymayı göstereyim. Var mı başka bir şey abi anlatmadığımız? Anlatayım onu da çünkü dinamiti geçeceğim. Bayağı işim var size bak.
Yok yok, bilmiyorum.
Beyler anlamadığınız bir şey veya öğrenmek istediğiniz bir şey varsa alta yorum olarak atın, yazın. Anlatayım size. Şimdi maden makinesi nasıl kurulur onu göstereyim size. Şurası patlamış mı? Patlamış. Bu ne lan?
Tuncay bence bir dahaki bölüme maden makinesini öğret çünkü adamlar ilk başladığında direkt maden makinesine sahip olamayacaklar.
Beyler bakın adam nasıl öldürür size göstereyim. Adam beni gördü uyudu lan. Vay koca yürekli adam seni.
Tuncay duydun mu beni?
Adam nasıl öldürülür onu gösteriyorum beyler size şimdi. Adamı gördünüz tamam mı? Ama uyumuyor tabii. Bu uyuyor da. Veya uyuyor da olabilir. Adama kesici veya delici bir alet bulup saldırmanız gerekiyor. Taş da olabilir bu. Koşuyorsunuz beyler. Vuruyorsunuz çat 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 oluyor ve adam ölüyor. Bak adam öldü diyor, görüyor musun? Meprol diyor. Milkman diyor. Uyurken öldürdü diyor. Ya böyle şeyler oluyor yani. Neyse beyler bir dahaki bölümde maden makinesini falan göstereyim size en iyisi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.